Selam arkadaşlar, bugün bir sizce ne olabilir tahmin edin. Brawl Stars. Burada yok ama burada var. Girelim. Bizi bakalım ne bekliyor. Bakın Mortis'imiz var. Güzel yani karakterimiz. En düşük kupalı, en düşük şeyli ben de sen. Kupası var. Bakın kostüm falan var ama o kadar kostüm. Sizce arkadaşlar, size soru. Bundan alayım mı? Yıldız çeli alayım mı? Mücevherim veya elmasım yetiyor. 5479 mücevher 190 var. Al diyorsanız yorumlara al yazın, al demiyorsanız alma yazın. İsterseniz da sizinle beraber bir deneyelim. Böyle. Gördüğünüz gibi. Piu piu piu. Ben bunu bir şeyden kazanmıştım. Store Supercell gibi bir yerden. Ben işte var ya, orada yarışlar. Maşallah bayağı bir şey. Bunlar. Baksanıza arkadaki robotlar bile gitmişiz. Burada deneyelim. Şu robotları bir öldürelim. Ölüyor. Sen de öl. Hadi bakalım, sen oradan ne bakıyorsun öyle tuşlu tuşlu. Hadi öldür kolay. O şimdi sıra bu Oğuz kardeş, beni özledin mi? Oğuz bence ama durun şimdi geliyor. 3 1.
Arkadaşlar lütfen videoyu beğenip lütfen abone olun bakın. Abonem şu an düşük. 3 abonem var. Lütfen biraz abone. 10 abone olduğumuzda sesli videolar gelecek. 100 abone olduğumuzda yüzümü göstereceğim. Tamam mı? Çıkış diyelim ve çıkış diyelim. Mortis kardeşimizle bir tur ayıralım. Bir kulübümüze bakalım. Ah be, arkadaşım da beni geçmiş ya. Burada arkadaşım 2 kral. Bir hesap var. Kulüp tanıyor. Allah Allah. Neyse. Biz turumuza başlayalım. Burada arkadaşlar hafta diyorum da yani her gün 2 video atabilirim. Bazen hasta falan olurum. O yüzden video atamam. O yüzden gidelim de bu. Oğlum Karl al şu topu. Karl Allah seni tam. Adamı fırlattık topu özellikle. Vur vur adamsın be. İsmi de öyle. Bonnie Bonnie tam. Aksesuarımız da bitmek üzere. İki kez kullanıp hemen bitiyor. Mortis the Mortis arkadaşlar oyna oyna. Allah seni. Yapacağın işiniz. Ya neyse. Hayır öldüm Allah belasını ya. Onlar niye oynamıyor? Arkadaşlar niye onlar oynamıyor? Botlar ya. Bot gibi şeyler. Öyle. Hayır kaybettik bu turu. İmkanı yok. 50 saniye.
Arkadaşlar öldürün. Carl, Carl, Carl oyna, Allah seni ne yapmasın Carl. Carl ya. Burada helikopter geçti, duydunuz mu arkadaşlar? Ah be Carl. Bakalım davet edecek birisi var mı? Akşamla oynamayız abi biz. Orada ben bir ara gülmekten patlamışım. Çünkü var ya elmas olmuştum. Aşırı aşırı eğlenmiştim. Tam da benim ismime. İsmim M ile başlıyor. Gerçek ismimi 50 abonede söyleyeceğim. Annem falan Allah olmadığı sürece size o da vlogumu yapacağım. O da 70 abonede. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.